Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Gördüğünüz üzere şu an yirmi dokuz puan Master'ız ve bugün arkadaşlar Grandmaster maçına geçeceğiz. Bundan önce etkinliklerde bildiğiniz üzere Kristal Gül etkinliği geldi dostlar. Şu şekilde göstereyim. Oranları vesaire var. Kristal Gül, yani oyunda marketten satın alamayacağınız kostümler var. Ve bu şekilde yüzde bir civarında da oranları var. Hedefimiz Kristal Gül Viego çıkartmak arkadaşlar. Burada da eski kostümler var. Bizim hedefimiz yeni kostümlerden Viego'yu çıkartabilmek. Çok bir para yatırmayacağım oyuna. Elimden geldiğince böyle en uyguna çıkartmaya çalışacağım. Çıkartasıya kadar da devam edeceğiz dostlar. Şimdi e, ben R P'yi yükleyip geleyim sizlerin karşısına dostlar. Evet dostlar, R P'yi çektik. Gördüğünüz gibi üç bin yüz elli R P'miz var. Şimdi sandık satın alacağız. Yani anahtar daha doğrusu. Bir anahtar iki yüz R P bu arada. Bir tık pahalı geldi bana açıkçası. Ya çok fazla e, azami şöyle deyince yüz tane falan alsak gerçekten güzel olur ama tabii ki de o kadar e, yatıramam dostlar. Herkesin bir sınırı var. Şöyle bir ilk etapta on tane alacağım dostlar. Umarım on sandıkta çıkar. Bir de gidip Wild Pass alabilirim. Hesabımı hala Wild Pass açmadım. Birinci sandığımızı açtık bismillah diyerek. Haydi bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Abi hiçbir şey gelmedi. Ne geldi? Kostüm mü geldi? Anahtar da eksildi. <laughs> Şöyle bir bakalım envantere gelen bir şey var mı? Ee, evet, envantere gelen bir şey yoksa dostlar muhtemelen gül parçası geldi. O güllerden de dostlar markete girip harcayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi beş gül aldı. Direkt devam edeceğiz açmaya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde özel içerik mağazasında gül biriktireceğiz. Ee, elli güle, pardon elli beş güle de Viego satılıyordu herhalde. O şekilde alacağız. Ya, en kötü ihtimalimiz o. Ya her türlü almış olacağız. Ama bayağı R P gitmiş olacak öyle. İkincisinden de gül çıktı dostlar. Maalesef yine başaramadık. Hadi abi bir Viego istiyoruz ya lütfen. Yine çıkmadı dostlar. Yine gül aldık. Bir de beş veriyor. on ver bari, sekiz ver yani. Hep beş veriyor. Abi hadi artık gel kostüm çık şurada. Yine maalesef gül verdi dostlar. Artık benim sabrım kalmadı. Direkt beş tane aç patlatalım buradan. Bakalım ne geliyor bu şekilde. En sağlıklısı böyle olacak. Yeni kostüm, eski kostüm yeniden açalım. beş tane direkt patlattım. Koleksiyon skoru. Abi bir şey geldi. Skin geldi. Skin geldi bir saniye. Hadi. Lan yemin ederim Viego geldi. Abi şaka gibi. Viego'yu açtık. Çok büyük şans bu arada. Kristal Gül Viego'yu şans eseri açtık ya. Olabilir mi böyle bir şey? Hiç olmasaydı e, gül biriktirip yapacaktık. Arkadaşlar muhtemelen maçta Viego banlanıyor. O yüzden ben şimdi bir antrenman modunda sizlere izletip geleyim Viego'yu. O şekilde bir skill'lerine vesaire bakalım. Bir saniye geleceğim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Kristal Gül Viego ile giriyoruz antrenman moduna. Hızlıca şöyle bir skill'lerine bakacağım. Çok ayrıntıya girmeyeceğim.
Size özel bir Viego maçı çekeceğim zaten. Viego banlandığı için çok nadir denk geliyor. Şimdi Grandmaster maçında kesinlikle banlanacak. O yüzden oynayamayacağımız için şöyle hemen ufaktan bir skill'lerine bakalım. Nasıl duruyormuş vesaire. Almak isteyen arkadaşlara e, değer mi? O şekilde baksınlar. Şöyle bir sıfır bekleme süresini de alalım burayı. Arkadaşlar en önemli skill'i ultisi tabii ki. Şöyle bir parlak şekilde iniyor. Bana güzel geldi. Q'su bu şekilde. W'su zaten aynı efektleri. E'sine bakalım. E'si bayağı güzel bu arada. Evet, E'si bayağı böyle tatlı duruyormuş. Bence bu şekilde arkadaşlar genel skill'leri. Pasifini de patlatalım bir kez. Şu şekilde gözüküyor pasifi de içeride. Yani Arcade Viego'dan kesinlikle güzel dostlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi Grandmaster maçına geçelim. Umarım kazanırız dostlar. Evet dostlar, maalesef talihsiz bir olay geldi. Rammus top birim dedi. Kitledi direkt first pick'ten arkadaş jungle'a. Ee, dedi işte salmazsan support Rammus yapacağım dedi. Ben de Grandmaster <laughs> maçımda olduğum için support Rammus görmek istemediğim için arkadaşlar maalesef support oynuyorum. Rakan aldım ama Rakan'ımız kalındır dostlar. Şöyle bir Rakan gameplay yapalım. Ee, midimizde Doğumuz Akali. Yani bayağı da Grandmaster atmış. Ee, top birim demişti. Top bir değilmiş. Yalan da söylemiş. İki bakın gördüğünüz gibi. Buradan Rammus'u kınıyoruz. Karşıda Adenz var. Lovmasta var. Yani e, Yone ve Pyke kaliteli oyunculardır dostlar, onu söyleyeyim. E, bir takım sıkıntılar yaşatabilirler bizlere. Bu yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor oyunu. Botta bence winliyoruz. Samira ile e, beraber gayet güçlüyüz. Braum çok bozamıyor çünkü. İşte Nautilus vesaire değil. Samira'yı çok bozamadığı için ultisi haricinde bir de pasifini patlatması falan. Bunlar da çok uzun süreçler olduğu için dostlar bir şeyler yapabiliriz. Evet. Bunlar zaten trio girmişler. Garip garip hareketleri var. Jungle'ı elimden zorla çaldı. Umarım düzgün oynarsın. İşte taşımazsam reportla falan yazıyor da. Yani benim taşınmaya ihtiyacım yok zaten. O çok güzel gördüm pozisyonu. Hemen smite atacağım. Abi Kai'Sa'nın laning'ini bitirdik şu anda. Gördüğüm tek W pozisyonunu değerlendirerek bitirdik adamı. Electrocute girdik. Rammus sürekli bir de chat yapıyor. İşte Pyke seni dövecek, geri çekil falan. Bu arada İspanyol bir arkadaşım mid'deki de. Yani güzel oynuyor. Adenz de güzel tabii ki. Pyke birincisi zaten. Ama aratmaz. Öyle söyleyeyim. Diff yiyeceğini düşünmüyorum mid tarafında. Güzel oyuncudur çünkü. Evet, Ignite'ım yok. Ignite'ım geldiğinde tekrardan deneyebiliriz. Ee, muhtemelen Rammus yine Pires'ine yani Samira'ya doğru birkaç denemelerde bulunacaktır. Top'ımız bayağı sıkıntı. Top'a Kayle aldı çocuk. Grandmaster'a çıkmış. Umarım oynayabiliyordur. Ee, ama oynuyordur diye görüyorum. O Canyon'a önceden gelmişti takımıma, hatırlıyorum. Kötü değil. Kayle'i bayağı temiz oynuyor çocuk. Şu W pozisyonlara bakıyorum ama tabii ki de girmiyorlar dostlar. Ee, ben alacağım onu. Teşekkür <laughs> ederim. Abi A D C alacak diye bir şey var mı? Bunu yani ikimiz de kullanabiliyoruz.
Supportların hakkını yedirmem. Burada savunurum. Support lobisi, A D C lobisi support lobisini ezemez arkadaşlar. Bu arada like'a da bir hatırlatma yapayım dostlar. Şöyle e, bir minimal bir like. Elinizden geldiğince minimum altı yüz falan. Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Bir de e, yorum atarsanız arkadaşlar çok mutlu oluyorum gerçekten. E, bir şeyler yazıyor ama Türkçe ile İngilizce karıştırarak ikisini beraber kullandı arkadaş herhalde. O yüzden anlaşamadık. Evet, Rammus arkadan dolaşıyor ama Blue side duruyor. Eğer ki ben karşı jungle olsaydım şu an info alıp Blue side'ını temizlerdim ve Rammus'un oyunu tamamen biterdi. Peki girebiliriz Kai'Sa'ya. Bekleyeceğim pozisyon. Şöyle E ile atlayıp W ile tutmaya çalışacağım. E, çok güzel. Direkt tutmayı başardık. E, şu an çıkma zamanı. Çıkma zamanı. Abi Samira öne doğru çıkma. Abi neden Gwen'in üstüne çıkıyorsun? Adam beş double oldu. Evet, burası bizim için kötü senaryo. En azından e, Rammus da ölmezse diyecektim. Evet, Rammus'tan çok gereksiz bir flash geldi. Yani Gwen soldaydı zaten. Yani bari dolansaydı öyle atsaydı flash'ını, bilmiyorum. Çok kötü oyundu ya Samira'dan. Yani orada kestik. Gwen'in menziline girmemesi gerekiyordu ki üzerinde Braum yükü vardı gördüğünüz gibi. Gwen de beş oldu ve bizi de kesti tabii ki, yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Çünkü zaten spelllerimizi kullanmıştık dostlar Kai'Sa'yı keserken. Aslında güzel bir oyunu kötü şekilde bitirdik. bir kill'e üç kill şeklinde bir takasa dönüştü bu. Onu verme, onu verme. Vermem ben onu, alacağım. Evet. Kule topu istiyorum ya. Bu güzel değil. Küçüldük. Okey. Biraz gezelim. Q dolduralım. Adamlar beş level oldu. Dikkat etmemiz <laughs> lazım. Biz dördüz hala. Yani Samira beş olacak ama ben olamayacağım. O yüzden beş level olmadan arkadaşlar, rakip sizden önce beş olduysa dikkatli oynayın ki o trade'de direkt ölmeyin. Ya Braum direkt kaldırabilir, o olabilir. Kai'Sa atlar falan, zaten siperlerimiz yok. Sıkıntı yaşar mıyız? Yaşarız. O yüzden beşe kadar defansif oynamamız gerekiyor dostlar. İnşallah şu Rakan'ı bir çalıştıralım da Grandmaster'a çıkalım dostlar. Söz verdiğimiz gibi e, tutmamız gerekiyor. Ama çok, çok dayak yiyorsun. Çok dayak yiyorsun. Arkaya atlayacağım Kai'Sa'ya. Çok güzel. Direkt tuttuk. Ama kesemiyor mu? Neyse, biz aldık kill'i. Braum da beni kesmek üzerine üzerime koşuyor ama Q'm var. Ve aynı zamanda Ignite'ım var. Gel bakalım. <laughs> Öyle kaçarsın. Koridoru bu şekilde bırakmak için yaptım bu hareketi bu arada. Gördüğünüz gibi dostlar, koridoru mükemmel şekilde pushlayacak. Adamların bir tane minyonu ölmezken bizim bir adet wave'imiz tamamen boşluğa yedirmiş olacağız. Ve bu sayede gittiğinde Samira mükemmel bir farm toplayacak koridordan. Zaten beş yüz gold dip atmayı başardı. Sadece A D C bazında. Biraz jungle'ımız iki bin üç yüz gold'u var. Oyun oynamayı bilmiyor gibi hareket ediyor arkadaşlar maalesef. Yani farm atmadığı için sürekli bir şeyler denemesi de bize bir şeyleri kaybettiriyor. Şu altın parayı biraz çalıştıralım.
Evet, Rammus yine bota gelmeyi düşünüyor. Evet, Rammus geldi ama e, adamlar çok wave'i üzerimize yığdığı için arkadaşlar sadece uzaktan skill atıyorlar. Zaten Rakan'a yakalanmamaya çalışıyor ama bir dive denemesinde bulunabiliriz. Akali de geliyor. Benim de ultim geliyor. Evet, dive denemesinde bulunmak için önce Samira'nın koridoru pushlaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, <laughs> yapacak bir şey yok. Burada dikkatli oynayalım. Büyüdük. Gel bakalım, Adenz'i tutabilirim. Adenz'i tutabilirim. Hemen hemen hemen. Abi çok güzel. Flash ile beraber canını almayı başardık. Çok güzel oynadık. Direkt flash'la ulti ile peşledik ve tuttuk onu. Abi adam gelmiş buraya. Yani Yone gelmiş. Kayle'in kuleye vurması gerekiyor. Bizimkilerin de fight'ı slowlaması gerekiyor. Aslında üç versus iki burası. Pardon, üç versus üç kalmışlar. Hadi Vakko, yaparsın sen. Hadi aslanım. Kestin onu. Çıktı ya. Samira da kesemedi. Şaka gibi bizim çocuk öldü. Hadi. Hadi triple. Mükemmel. Aldı triple'ı. Pyke'a öldü tabii ama yapacak bir şey yok. O kadar da değil. O kadar da değil ama Samira güzel kastı. Samira doğup gelesiye bizim ultimiz dönmüş olacak. Ve Alev Ejder'inde yani fightlarsak güzel bir şansımız olur. Evet ama alabilirler ama aldırmamak istiyorum. Rammus'un gelmesi gerekiyor buraya acilen. Pyke bana bakmayı düşünüyordur A P oynadığım için. Şöyle direkt yarı can attık. Ve bundan sonrasını takımıma bırakacağım. Çıkacağım tabii ki. O Q'mu ıska yiyeceği için boşuna harcamıyorum. Abi abi çok güzel pozisyon ora. Çok güzel. Kötü tuttum. Tutamadım. Olmadı. Güzel kötü attım W. Bayağı kötü attım hatta. Samira bir versus dört atıyor, ulti açtı. Samira ulti açtı. Hiç kimse bozamıyor. Abi mükemmel. Hadi. Ona da kayarsın. Onu da yaparsın. <laughs> Abi quadra attı çocuk. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Mükemmel plays. Ya benim W'm tutsaydı hiç gerek kalmazdı bu çocuğun böyle hareketlerine. Pyke yukarıyı defanslamış. Kayle'e karşı gidelim. Ee, Kayle'i savunalım ve Kayle'e kule açtıralım. Yani bir an önce üç tem yaptırırsak bu çocuk zaten dümdüz taşır. Sup alamet yazıyor. Ben alamet side'ında olmam dışında herhangi bir problem yok. <laughs> Ya gerçekten haritaya mı bakmıyor? Ne yaşıyor? Garip bir arkadaşmış. Zaten sinir oldum. Jungle'ımı çaldı. Ben size ne güzel Jungle Riven alacaktım. Riven izletecektim. Yükselme maçında. Ama Rakan oynuyoruz yani. Gel gör ki. Yapacak bir şey yok. Abi gel bunu kestiririm ben sana. Kestiririm bunu. Ultimi attım. Gel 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 gel. Çok güzel hasar. Hadi bitir bunu. Tamam, çıkacağım ben artık. Sonrasında dive atarız artık. Ölme lan. Ölme ölme. Çok güzel ulti. Çok güzel ulti. Hadi hadi bunu kes. Abi süper. Kill de biz aldık. Ama bizim çocuk öldü. Adenz bizde. Adenz'e ölmemem gerekiyor. Dikkatli oynayacağım. Skill'lerini yememeye çalışıyorum. Evet, burada can dolduracağız. Ultisi yok.
Hadi kes onu, süpersin Vakko. Gerçekten bizim yardımımıza yetişti. Biz de onlara yardım edelim ve Ignite'ımızı bırakalım. Yardımım benden bu kadar, adam olana fazla. <laughs> Anti yalını kestik adamın. Flash W atacaktım ama Braum da benle aynı anda flash basmayı başardığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Top. Adam ya chat yapmaktan oyun oynayamıyor, anlamadım. Neyse A P'mizi kasalım biz arkadaşlar. Tac alacağız, Rabadon alacağız. Bayağı güçleneceğiz. Güzel bir engage'imiz, oyun biter. Ya beş bin yüz gold'umuz var. Adamın dört bin üç yüz gold'u var jungle'ımızın. Bayağı kötü durumda yani. Support'tan bayağı geride. dört bin üç yüz gold ne demek? sekiz dakikada. Rezalet arkadaşlar. Dakika başı beş yüz gold ne demek ya? Allah'tan hani oynuyor bizim çocuk botta iki vs bir falan da. Ben middeydim ama yani. Yapacak bir şeyim yok. Neyse. Burada da pek bir olay yok. Benim ping diyor ama ya kule açmış, içeriye doğru girmişsiniz. Ben ne yapabilirim orada? <clears throat> Why is top perma? Yani kasılmanı istemiyordur mantıken. Kayle olduğun için. Evet, mid'e hemen bir engage pozisyonu gördüm ama tutamadık tabii ki. Bu şekilde Roam'la oynayacağım dostlar. Ee, Rakan'la oynamanız gereken oyun tarzı zaten bu şekildedir. Orada girebilirim ama W'm yoktu maalesef. Bizim takımda hala girsem de followlayacak adam kalmamış. Rammus çok e, çabuk düşüyor çünkü dört K farm var arkadaşlar çocuğun. Ne diyeyim yani. Kelly de ultisini açmak zorunda kaldı. Kurtaralım onu. Çok güzel tutturdum Q'yu. Adenz'i düşürüyorduk aradan. Vallahi bir Q'yu yiyorduk. Bizi tutuyor ama kesmesi çok zor zaten bizi. Aşağıya tutalım. Evet, burada hızlıca bekledik gelmesini ve hızlıca piremizle beraber Yone'yi düşürmeye başardık dostlar mükemmel şekilde. Bizim çocuk trade'ini attı. Ben de W'sünde pustum. Aldım kill'imi abi. Çok tatlı ve rahattı. Çok rahat, çok profesyonel diyoruz. Base'den gelir gelmez önümüze kill düşmüş oldu. Çok geç fark ettim bu arada kill düştüğünü. Braum'u da kaldıralım ve elektriği patlatmamız ölmesine yeterli olacaktır. Bizim takım kadar da biz damage atıyoruz A P Rakan oynadığımız için. Şöyle bir güzel pozisyonda ultiyle toplamak istiyorum ama bu pozisyon o pozisyon değil. Biraz daha rakip takımın iç içe oynamasını beklememiz gerekiyor. Bu maçı kazanmak istiyorum. Abi Grandmaster sözü verdik. Bir video dokuz yüz elli like falan attınız. <laughs> Samira şimdi sövecek ama bana. <laughs> Çaldık bunu da. Evet, pingliyor. Ama yani biz de alalım bir şeyler azıcık diyoruz. Abi orada Vakko ile beraber girebilirim ben buraya. Ama e, girecek pek pozisyon göremedim. Yukarıda Kai'Sa'yı kapatabilir miyiz? Base atıyor. Abi yapacak hiçbir şey göremiyorum. Evet bak, burası bizim pozisyon olabilir. Ama girecek hiçbir yer yok. Bunu kestirelim bari. Tamam, güzel. Çok güzel aldırdık rahatlıkla kill'i. Ultimizi harcamadık bile. Şimdi harcayabiliriz işte ultimizi doğru bir pozisyon görürsek. Ama Adenz burada toplayabilir bizi. Öyle bir sıkıntı var. Nash almamız gerekiyor şu anda. Rakip takımdan iki kişi eksik.
Evet, maalesef Samira düştü tahmin ettiğim gibi. Hadi bunu keselim, ultim var. Hemen bu şekilde toplayıp killimizi almayı başarıyoruz. Ignite'ım var. Adenz de düşecek burada. Mükemmel bir play'di arkadaşlar. Hemen geri döndürdük takımı maça. Rammus hello. <laughs> Abi Rammus gelmiyor Neşe. Jungle Neşe gelmeyip red alıyor. Neyse umarım çaldırmayız. Çal birisi gelmiyor en azından. Gerçekten Rammus'tan garip hareketler. Samira beni pingliyor bak. Ben niye oraya senle geleyim? At base'ine. Saçma saçma pozisyonlarda gidip adamların jungle'ında basma base'e. Neyse şu T-Rex'imizi alalım. T-Rex bayağı buff'lı zaten. Şöyle bir T-Rex'te bir plays atalım midde arkadaşlar. Bayağı güçlü. Aa, bu patlatılmıyormuş. Erikler patlatılıyor bu arada. Eriklere vurduğunuz zaman patlatmayacağım şimdi tabii ki de eriği ama normalde patlatılıyor. Böyle söyleyeyim. Wait mi diyor. Bekliyoruz canım. Şimdi arkamıza Kayle'i Samira'yı alıp bu şekilde taraya taraya ilerlememiz gerekiyor. Kalkanı basacağım. Yedirmeyeceğim öyle T-Rex'e. sıfır yirmi beş saniyede sana var ya eskilimizin. Rammus'tan büyük troll ya. Nereye gidiyorsun sen tek başına? Kim takip edebilir seni orada? Gerçekten çok garip hareketleri var. Ya tek başına maçın içinden geçmeye çalışıyor ama neyse. Keşke support Rammus oynamasına izin verseydik ya. Biz jungle'da taşırdık en azından. Sorun değil. Şöyle stunlarımızı atalım. İnhibitöre vurmaya devam edeceğim. Bir kişinin base'e dönebiliyor olması gerekiyor. Çünkü Gwen inhibitöre devam etti. Gwen'e o inhibitörü vermeyelim dostlar. Evet. Base atıyorlar. Evet, base'ini bozmaya geldiler. Hemen bozdum base'lerini. Birini bozdular ama Akali'yi bozmaya yeterli olmadı. Çıkıyorum Trex'ten. Gel bakalım buraya. Tutamadık ama bizim çocuğu yaşattık diyelim ultimizde. Şu şekilde onu da koruyalım. Güzel. Bayağı güzel koruduk takıma. Ya bu maçı kazanmak gerçekten artık bizim için bir savaşa dönüştü dostlar. Ee, Adenz var. Bayağı güzel oynuyor. Abi yeter yeter. Bir uzak dur Rammus'cum benden. Adamlar on bir level'sın jungle'da. Ben support'ta on iki level olmuşum. Git bir jungle dön, bir şey yap. Bak Kayle dönüyor adamın jungle'ına artık sen dönmüyorsun diye. Adamın presi jungle'ını dönüyor. Öyle söyleyeyim. Gold'lara baksanıza, adam sekiz K farm var ya. Benim dokuz buçuk oldu. Yani Braum'un gold'u daha fazla adamlar. Hadi biz iyi oynadık da kastık diyelim. Braum da geçmiş yani Rammus'u. Neyse en azından C C atıyor. Evet. Mesela onu orada çok rahat kesebilirler. Direkt iki adet stun atmayı başardı. Evet, kill'i de Samira aldı dümdüz şekilde. Şu an tier iki oynayacaklar ama mid, mid'i vermeyelim. Mid'i vermeyelim. O Kai'Sa çok güzel pozisyonda. Kai'Sa'yı keseceğim hemen. Evet, ulti açtım. Çok güzel. Hepsini beraber tutmayı başardım. Hadi abi bitir burayı. Öldüm. Ama takım arkadaşlarım orayı bitirse gerek.
Çok güzel. İki kill hanemize yazdırdık. Çok güzel tuttum ama e, biraz takım yetişemedi teknik olarak. Çok açıldık. My bad. Ama güzel sonuçlandı. Evet, doğduk ve hızlıca bir engage daha bakmaya gideceğiz dostlar. Roket kemerimiz var, ultimiz var elimizde. Flash'ımızın olmasına gerek yok. Ejder gerçekten çok önemli şu an bizim takım için. O yüzden dikkatli oynayacağız. Ama Rammus ne yapıyor ya? Rammus amacı ne? Niye burada savaşıp ölüyor bu çocuk? Gerçekten hani neyse ki alev ruhunu aldı bizim çocuklar da. Her türlü alacaktık zaten yani ölmene ne gerek var? Evet, güzel bir tahminde bulundu. yüzde elli yüzde elli idi. Ya sağa kaçacaktı ya sola kaçacaktı. Tabii benim tahminim tutmadı diyelim. Evet, buraya, burayı oynarız bu arada. Evet, gel bakalım. Çok güzel kesmeye başardık. Adensiz tutacağım. Tutamadım. Çok çıktı abi adam. <laughs> Evet, burayı da oynarız. Burayı da oynarız. Tutacağım onu. Çok güzel kaldırmayı başardım. Onu da kestik. Gel gel. E, E'ye bakıyorum. E'ye bakıyorum. Abi takımı gerçekten oynatıyor Rakan ya. Çok tatlı bir şampiyon. Evet, inhibitörü de açacağız burada. Evet. Pire girdiği adam çok dibe gittiğini söylüyor zaten. Çok gereksiz gittiğini hatta. <laughs> Evet, Pyke gelecek. O yüzden koruyacağım burada A D C'mizi. Öldürtmeyelim çocuğu, yazık. on dokuz kill katkımız var on yedi dakikada. Gayet tatlı bu arada. Şöyle biraz Q atıp çıkacaktım. E'sini kullandı. Evet. Tabii ki de tacımızı vermeyelim. Orada Nash alıyor bizim takım. Biz Nash'e arkadan vurup gelen adamları tutmamız gerekiyor burada. Mesela jungle zaten gelemeyecek buraya. Çünkü gelirse ölecek arkadaşlar. Gwen zaten ölüydü de yani gelirse ultiyle tutacağız. W Q yarı can atıp çekileceğiz hemen. Bu şekilde bir gameplay ile oynuyoruz. otuz saniyede kadim çıkıyor. Yani takımın dikkatli oynaması gerekiyor açıkçası. altı yüz otuz dört güzel damage bu arada. Evet, onu deneme. Onu denemeyelim. Sadece uzaktan. Tekrar ölme Rammus'cum lütfen ya. Kadim öncesi bu yükü bünyemiz kaldıramaz bizim artık. Dikkatli oynayacağız. Şöyle deep ward atacağız jungle'larına. Bir reset alalım. Almamız gereken itemlar var. O sırada da T-Rex'e binelim ya. Biz T-Rex'te gidelim. T-Rex'i kimse binmemiş yani. Aslında Rammus binse çok güzel olur. Hiçbir şey yaramıyor. En azından daha fazla yaşar. Zaten işlerine gidiyor. Hemen mid'den baskı kuracağız. Arkadaşlar T-Rex var elimizde. Kadime koşmak yerine mid push'unu aldığımızda zaten oynayamayacak adamlar. Evet, orada fight çıktı. Hemen buraya ultimizi açalım. Q'muzu kullandıktan sonra. Şöyle kime vuruyorsak. Abi gel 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 Kai'Sa Kai'Sa. E'mizde de bozacağız. Bayağı güzel damage. Bayağı güzel damage. Tek başımıza içinden geçtik adamların. Abi T-Rex'e inanılmaz kadimi kestik. Hadi hadi oyunu bitirme zamanı geldi. Stun attım. Bitir onu. Çok güzel. Stun'ımız sayesinde bitirdiler.
Şimdi arkadaşlar Trex'ten ineceğiz ve engage atıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Zaten ölecek Trex şimdi. Tamam. Kendi elimizle inelim. Şu an buraya bir engage bakacağım. Hadi. Çok güzel. Mükemmel şekilde tuttuk adamları. Ve maçı kazandırdık dostlar. Rammus'a rağmen Grandmaster olmayı başardık ya. Mükemmeldi. Bir de bu adam kırk beş puan Grandmaster ya. Hak ediyor mu gerçekten sizce? Bilmiyorum. Nasıl kasıyorlar bu oynayışla? Onu da anlamadım. Mükemmel maçtı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, M V P'ye, build'lere, ürünlere vesaire baktıktan sonra da videoyu kapatalım. Şöyle çok güzel A notuyla Grandmaster olmayı başardık. M V P'yi Samira aldı. Hak ederek bir alış. Öyle diyebiliriz. Sadece early'de bir tane trolü vardı. yirmi iki kill katkısı, on iki buçuk K farmımız var. yirmi üç K vurmuşuz. Ürünler de bu şekilde.